Türkiye Belediyeler Birliği toplantısına katılmak için Adıyaman'a gelen Edirne Belediye Başkanı ve Türkiye Belediyeler Birliği Encümen Üyesi Filiz Gencan Akın, toplantı ve Adıyaman'a ilişkin görüşlerini açıkladı.
Burayla ilgili Sayın Başkanımız
Edirne Belediye Başkanı ve Türkiye Belediyeler Birliği Encümen Üyesi Filiz Gencan Akın, toplantının Adıyaman'da yapılmasının deprem bölgesine destek amaçlı olduğunu söylerken, belediyeler olarak çeşitli yardımlarda bulunduklarını ve Adıyaman'ın kendilerini evlerinde hissettirdiğini kaydetti.
Türkiye Belediyeler Birliği Encümen Üyesi olarak, Edirne Belediye Başkanı olarak Adıyaman'da encümen toplantımızı gerçekleştirdik. Gerçekten e, burayla ilgili Sayın Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun çok ciddi encümenimizle beraber Türkiye Belediyeler, Belediyeler Birliği ile ilgili çok ciddi bir çalışma aşamasından geçti. Daha sonra ihtiyaçlara yönelik olarak encümende de almış olduğumuz kararlar doğrultusunda bölgenin özellikle Adıyaman ve deprem bölgesindeki ihtiyaçları dikkate alarak ve buraya öncelikleyerek hem araç yardımında hem de buradaki ziyaretlerimizle, manevi desteğimizle Adıyaman'da e, vatandaşımızla buluştuk. Biz gerçekten kendimizi evimizde gibi hissettik. Çok güzel ağırlandık.
Edirne Belediye Başkanı Akın, deprem bölgesinde çok büyük acılar yaşandığını ve hala izlerini gördüklerini vurgularken, on bir ilde yaraların hızlı bir şekilde sarılması için çalışmalarının süreceğini aktardı.
Tabii burada çok büyük acılar yaşandı. Bu acıların izlerini hala burada görüyoruz. Hem esnaf ziyaretleri yaptık, hem konteyner kenti ziyaret ettik. Bu acılar tabii ki tam olarak dinmiş değil, hala çok canlı. Bunu da burada bizzat tecrübe etmiş olduk. İnşallah hep beraber Türkiye Belediyeler Birliği'nde tüm belediyelerin dayanışmasıyla beraber bu acıları dindirmek istiyoruz. O yüzden cümlemin başında da ifade ettiğim gibi önceliğimiz burası oldu. Burayı öncelikledik. Bir süre daha bu böyle devam edecek. Çünkü biz burada tüm deprem bölgesinde on bir şehrimizde tüm yaraların çok hızlı bir şekilde sarılmasını istiyoruz. Hem kamuoyu oluşturmak hem de kaynakları buraya aktarma noktasında hemfikiriz. Sayın Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun e, liderliğinde inşallah buradaki acıları dindirmeye çalışacağız hep beraber.
Evet başkanım, Adıyaman'a geldiniz, ziyarette bulundunuz. Bununla ilgili neler diyeceksiniz?
Türkiye.